Merhaba arkadaşlar. Bulgurumuzu biz içli köftemizin hamurunu bulgur, ve un ve azıcık yumurtayla yoğurduk ve güzel bir hamur haline getirdik. Yuvarladık elimizde. Şimdi parmağımızı hafif ıslattık. Bu ortamızı da ıslattık. Gördüğünüz gibi tam ortasından hafif hafif parmağımızı içine döndürdük. Daha sonra bakın bu kısmı şuraya vurdurarak parmağımızı üstten baskı yaparak bu şekilde bu şekilde yavaş yavaş sabırla dönüyoruz. Gördünüz mü? Kamerada da görüyorsunuz. Bakın hafif hafif döndükçe gördüğünüz gibi nasıl oluşuyor. İncecik yapana kadar, tabii en güzel güzeli ince olması makbuldür içli köftenin. O yüzden bakın bu şekilde oluştu. Hatta şurası kalırsa da şu parmaklarımızla böyle böyle içine hafif hafif yaparak buradaki kalınlığı da inceltip iç malzememizi dolu dolu yerleştiriyoruz ve kapatıyoruz.